Evet arkadaşlar, şu anda cinlerin bastığı söylenilen, terk edilmiş olan o köydeyiz. Boş evlere gireceğiz. Bakalım neler var neler yok. Korkuyorum az çok ama neyse, hadi gel bakalım. Çekeceğiz kısa da olsa. Evet, elime şöyle bir taş aldım, köpek falan çıkabilir. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Bir tane boş ev var burada. Oraya gireceğiz. Bismillah. Köpek falan olur diye elime taş aldım ha. Aksaray'ın ışıkları görünüyor bak. Benim elimde taş var mı? Köpek falan olabilir belki. Ha? Hı? Bu evin girişi nerede ki? Camları falan böyle taşla kapanmış ama. Böyle eski evler. Buranın girişi nerede acaba? Burada ne var? Böyle tünel gibi bir şey var. Buradan gireceğim ben içeriye. Buradan gireceğim. Evin girişi. Durun bir bu tarafa bakayım. Evin girişi yok. Evin girişi yok arkadaşlar. Her taraf kapalı. Şuradan gireceğim. Buraya tünel gibi bir şey kazmış, kazmışlar. Konuşamadım korkudan. İçeride bir şey var mı ki? Ben giriyorum. Bismillah. Senin telefonu versene, ben de çekeyim önden. Şimdi iki kamera çekelim. İnşallah içeride başımıza bir şey gelmez. Bakalım bir iki eve daha girebiliriz belki. Ben giriyorum önden. Haydi bismillah. Buralarda iş içmişler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Lan. Korktum. Bismillahirrahmanirrahim.
Lan bardak hareket ediyormuş. Aklım çıktı. Gelsene sen de. Sen de gel.
Gel abi, ben giremem la buradan da.
Ya bura sürekli şişeler falan hareket ediyor. Aklım çıktı. Biraz önce bardağa bastım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya şişeler falan hareket ediyor. Aklım çıkacak. Korktum ben. Çık çık çık. Korktum ben. Çık çık çık. İçeride sürekli bir şişe sesleri falan geliyor. Hayvan sesleri geliyor. Korktum ben. Hadi gidelim. Başka başka evlere gitsek mi ki? Önceki evde altımıza sıçacaktık ama kendimizi biraz daha toparladık. Şimdi buraya da gireceğiz. Ama inşallah yine başımıza bir şey gelmez. Orada altıma sıçıyorum Şerif. Hala biraz daha korku var. Sen de gelmedin orada giremem diye. Ama buraya girelim. Elime bir taş alayım da. Köpek olur olmaz belli olmaz. Bismillah. Burayı yıllar önce cinler bastığı söylendi. İnsanlar buraları terk etmiş gitmişler. Bismillah. Ve insanlar girmiş iki bin yirmi bir yılında gelmişler. Mea neyse. Gel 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 gel. Buralar ne böyle? Çok eski evler arkadaşlar. Buralar ne olmuş? Buraları kazmışlar galiba. Kabloları falan sökmüş. Duvardakilere baksana. Bunları bunları insanlar çizmiş galiba. Göz falan çizmişler. Diğer odalara bakalım. Taş atalım artık. Buralardan Bismillah. Ulan niye böyle topluluk olmuş böyle kum toprağı? Lan mezar gibi duruyor. Ha, tavan çökmüş. Ne mezarı? Tavan çökmüş arkadaşlar. İnşallah üstümüze tavan falan düşmez. Tavan üstümüze göçecek gibi her an. Çık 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 çık. Tekrardan çek. Belki bize inanmayanlar olur. Arkadaşlar köyde biz hariç sadece bir tane imam yaşıyor. Onun da evini bilmiyoruz. Bu videonun part ikisinde o imamla konuşacağız. Onunla da röportaj yapacağız. Bu köyün geçmişini ondan öğreneceğiz. Bu videoya yirmi dört saat içerisinde beş yüz like gelirse bu videonun part ikisini çekeceğiz ve köyde yaşayan tek olan imamla da konuşacağız. Arabamız burada. Koş koş koş. Gel gel. Vallahi billahi korkuyorum. Arkadaşlar videoya like atın, görüşürüz.